Merhaba. Bu güzel meditasyonda kendimizi deneyimlediğimiz olaylar karşısında suçlu hissedebiliyoruz. Ama bunlar bize negatif yükler olarak bedenimizde, ruhumuzda ve zihnimizde izler bırakıyor. Şimdi hafiflemeyi, özgürleşmeyi niyet ederek kendinizi en çok hangi konuda affetmeyi ve suçlamayı bırakmak istediğiniz ana veya hissiyata odaklanın. Şimdi konforlu bir şekilde oturup ya da uyku öncesi pozisyonuna geçebilirsin. Ve derin bir nefesle yavaşça gözlerini kapat lütfen. Sadece nefesine odaklanmaya başlayabilirsin. Derin bir nefes al ve bırak. Her nefeste biraz daha rahatladığını fark et. Omuzların rahatlıyor, çenen rahatlıyor ve bedenindeki her kas adım adım dinginleşiyor ve rahatlıyorsun. Ve ayak parmaklarından saç köklerine kadar usulca bedeninin dingin bir enerjiye bıraktığını fark ediyorsun. Benim sesim sana bir dost sesi oluyor. Şimdi ve daima her ihtiyacın olduğunda sesim sana her yerde eşlik edecek. Belki zihninde düşünceler gelip gidiyor ve sen bu düşüncelerin akıp giden bir nehir gibi süzülmesine izin verebilirsin. Her düşünce bir yaprak gibi suyun üzerinde ve sadece seyrediyorsun. Şimdi derinlerinde bir hatıra canlanabilir. Belki yıllarca denediğin ama yarıda bıraktığın çabaların, başladığın ama tamamlayamadığın planlar, kararlar, ilişkiler ve her seferinde hissettiğin o suçluluk, o hayal kırıklığı duygusu. Ve şimdi o suçluluğun ağırlığını bilinçaltından kaldırma zamanı. Çünkü aslında suçluluk seni değil, sadece eski bir alışkanlığını besliyordu.
Ve senin için yeni bir yol var. Suçluluk duymadan keyifle ilerlemek. Yavaş ama kalıcı adımlarla. İstikrarlı, dengeli, huzurlu bir yolculuk bu. Hadi şimdi hayal et. Bedenin sakince bir ritim tutuyor. Her gün küçük bir uyum içinde hareket ediyorsun. Bedenine ve beslenmene dikkat ediyorsun. Bedenin hafif, zihnin huzurlu ve beslenmen ise dengeli. Ve bilinçaltında şu yeni telkin dönüşmeye ve tüm benliğinde yankılanmaya başlıyor. Her adım ilerliyorum. Ben her gün hafifliyorum. Hissettiğim negatif duyguları ve suçluluk duygusunu bırakıyorum. Hayatıma keyif ve özgürlük katıyorum. Belirli zamanlarda haftada bir gün kendime izin verdiğim o günü düşün. O gün kalbinden geçenleri özgürce yapmayı dene. Bunu yapabilirsin. Sevdiğin yiyecekleri ya da keyifle sohbet ettiğin bir arkadaşına vakit ayırabilirsin. Ve bunu yaparken hiçbir suçluluk duygun yok. Çünkü sen biliyorsun ki bedenine ve zihnine verilen bir armağan. Bazen bir ödül, bazen de bir izin günü. Bazen duygularını yoğun yaşamak güvenli ve özgürleştirici olabiliyor. Ve ertesi gün huzurla kendini yeniden dengenin ritmine geri döndürüyorsun. Her şey bir denge içinde ve bilinç artık artık bunu öğreniyor. İzin vermek, kendine zaman yaratmak seni suçlu yapmaz. İzin vermek özgürlük getirir. Şimdi içinden bu cümleleri tekrarla lütfen. Her kelime bilinçaltına köklerinden ruhuna kadar dönüşmeye ve entegre olmaya başladı.
Dilersen sesli bir şekilde söyleyebilir ya da sadece benim sesime kulak verebilirsin. Ben dengedeyim. Her gün hafifliyorum. Mutluluğu hak ediyorum. Kendimi suçlamayı bırakıyorum. Kendimi seviyorum. Değerli olduğumu biliyorum. Ve bu güzel hafif duyguyu yaşamayı seçiyorum. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Ve hayal et. Kalbinin etrafında altın renkli bir ışık açılıyor. Ve kalbini sonsuz dönüşüm ışığına açıyorsun. Bu ışık seni tüm negatif duygulardan, suçluluktan ve baskıdan dönüştürüyor. Ve bu ışık sana özgürlük, huzur, hafiflik bırakıyor. Ve artık biliyorsun, hayatın içinde dengeyle ilerleyebilirsin. Mutluluk sana kendiliğinden gelmez. Ama sen onu her gün yaratabilirsin. Ve şimdi bedenin hafif, dingin ve sakinsin. Kalbin özgür, derin bir huzurdasın. Ve bugün kendine izin verdiğin için mutlu ve hafif olacaksın. Ve bugünden itibaren tüm dönüşümü hissedecek ve kendine verdiğin kararları yerine getirebilecek güce sahip olduğunu keşfedeceksin. Ve bazen kendine küçük molalar vermeyi unutmayacaksın. Şimdi derin bir huzurla hazır olduğunda yavaşça bedenini hareket ettir ve usulca gözlerini aç. Kendini daha güçlü, daha huzurlu ve daha güvende hissederek gözlerini açtın ve bu güzel değişimi kucakladın. Sevgiyle kal. Hoşça kal.